Rahatça uzan ya da otur. Gözlerini yavaşça kapat. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Her nefeste biraz daha rahatlıyorsun. Ayak parmaklarından başlayarak bir sıcaklık, bir huzur yukarıya doğru yayılıyor. Ayaklar, bacaklar, kalçalar, karın, göğüs, omuzlar, kollar, eller ve boynundan başının tepesine kadar tüm bedenin şimdi huzurla dolu. Şimdi içindeki hücrelere doğru bir yolculuğa çıkalım. Hayal et. Milyonlarca hücren birer birer uyanıyor. Sanki her biri seni duymak için bekliyormuş gibi. Şimdi içinden ya da dışından söyle. Sevgili hücrelerim, sizi görüyorum. Size teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Ve şimdi birlikte şifalanıyoruz. Bu sözleri her nefeste tekrar ettiğini hayal et. Ve her kelimenin hücrelerine bir ışık dalgası gibi ulaştığını hisset. Şimdi bedeninin içinden, kalbinin merkezinden bir ışık doğuyor. Altın renginde, sıcak, yumuşak bir ışık. Bu ışık tüm kan hücrelerine ulaşıyor. Beyaz kan hücrelerin sevgiyle güçleniyor.
Kırmızı kan hücrelerin saf yaşam enerjisiyle doluyor. Trombositlerin dengeleniyor, yeniden yapılanıyor. Her hücre ben sağlıklıyım diyerek yenileniyor. Zihninde şu cümle yankılansın. Benim bedenim her gün kendini yeniden yaratıyor. Hücrelerim mucizevi bir zeka ile çalışıyor. Ve şimdi tam şifaya açılıyorum. Şimdi daha derin bir seviyedesin. Tüm sistemin kendini onarmaya başladı. Her nefesinle bağışıklık sistemin güçleniyor. Kanın berraklaşıyor. Tüm hastalıklı hücreler fark ediliyor, dönüştürülüyor ya da şefkatle gönderiliyor. Yerine sağlıklı, saf, canlı hücreler geliyor. Zihninin bir kenarında şu telkin yankılansın. Şimdi ve burada şifa benim içimde doğuyor. Her hücrem sevgiyle, ışıkla doluyor. Bedenim bilgeliğini hatırlıyor. Ve ben sağlıkla, güvenle bu yolculuktayım. Şimdi içindeki o derin iyileşmeye izin ver, gözlemle ve nasıl da iyileştiğini hisset. Sadece hisset. Sadece izin ver. Şimdi yavaşça bu içsel yolculuktan geri dönmeye hazırlan. Işığın hala içinde. Hücrelerin seni duydu.
Ve bu telkinleri her gün tekrar ettikçe daha da güçlenecekler. Sadece hisset ve fark et. Burnundan derin bir nefes al ve verirken yavaşça bedenini hisset. Ellerini, ayaklarını kıpırdat. Hazır olduğunda gözlerini aç ve bu iyileşme halini yanında taşı.